Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Instam Organic Pro'da gönderilerimize gelen yorumlara işlem yapmayı anlatacağım. Şimdi gönderilecek yorum ve mesaj ayarları kısmımız var. Buraya ekleme yapmamız gerekiyor. Aranacak kelime. Örneğin kişi size gönderinizin altında fiyat yazdı. Yoruma yazılacak. Peki fiyatı gönderiyorum. DM'den yazılacak fiyat listemiz aşağıdadır. MD seç kısmından ise klasörden al dediğimizde gönderi klasörü içerisinde olan resmi çekiyor. Buradan da bir resim ekleyebilirim. Yani DM'den gönderirken herhangi bir resim gönderebilirim kişiye. Bunu ekle dediğimde fiyat yazan kişiye yorum altına peki fiyatı gönderiyorum yazacak. Fiyat listemiz aşağıdakidir yazacak DM'den gidip o kişiye. Daha sonrasında bir de fotoğraf gönderecek. Burada kelimeleri çoğaltabilirsiniz. Burada bir de yapmanız gereken ayarlar var. Yorumu yanıtla dediniz. Bu yorum gidecek fiyat yazana. Yorumu beğen dediniz. O kişinin yorumunu beğenecek. DM gönder dediğinizde de fiyat listemiz aşağıdadır ve resmi gönderecek. Gönderilen kişileri de burada görebilirsiniz. Botu başlattığınızda otomatik olarak program tarama işlemine başlayacaktır. Gönderilerinize gelen yorumlara doğrultusunda otomatik olarak burada yapmış olduğunuz ayarları işleme koyacaktır. Duraksama süresi de spam yememek için beklenecek aralıklarda süredir. Bu videomuzda bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Teşekkür.